elli üçüncü farz. Boş yere yemin etmemek. Arkadaşlar farzdır bu. Boş yere yemin. Bizim milletin maalesef ağzına sakız olmuş. Ya arkadaş yani yemin ederim ekmek çarpsın, ekmek arabası çarpsın, musaf çarpsın, uçak altında kalayım, ölmüş kargalar gözüme oysun. Ölmüş karga. Diyor ki yıkılmış duvarın altında kalayım. Lan zaten duvar yıkılmış manyak herif. E dümen yapacak ya kardeşim. Sen de ulan adam ne yemin etti be diyor. Bir de Allah için konuşuyorum. Yok diyor çocuğumun ölüsünü et. Lan tövbe estağfurullah. Ya çocuğum niye karışıyorsun? Pis herif ya. Ölümü öp. Ölünü niye öpeyim? Manyak mısın oğlum sen? Sadist misin? Satanist misin? La ilahe illallah. Ya yemin gerçekten milletin ağzında böyle olmuş. Bak bunu evlat anlattık. Bunu yapmayın. İlk defa duyan varsa da anlasın sağda solda. Adam bak araba satıyor. Diyor ki kardeşim vallahi diyor bu arabada ekmek var. Abi böyle araba vallahi diyor bu arabada ekmek var diyor kardeşim ya. Adam ne diyor? Demek ki bu arabadan iyice ekmek parası çıkar. Adam kaputun içine ekmek koymuş. Diyor arabada ekmek var. Yalan değil kardeşim arabada ekmek var diyor. Al işte bu ne? Bu da yalan, dolandırıcı. Adam hayvan satıyor. Diyor kardeşim vallahi işte on liradan aşağı olmaz diyor. Ya mübarek bir indirim yap. Ya olmaz on liradan. Ya diyor bu sabah diyor bu hayvan diyor on bini gördü. İneğin gözüne on bin lirayı tutmuş. Aha demiş gördü. Yalan değil ki inek diyor on bini gördü. Ha bu da sahtekarlık, bu da yalan. Ya işte bu meseleler dedim ya maalesef bizim Müslümanların ağzında yemin ederim işte yemin ederim diye bir şey var mı arkadaşlar İslam'da? Yok. Yok. Ne var? Vallahi, billahi, tallahi bitti. Kur'an'a yemin ederim diye bir şey de yok. Evet. Kur'an'ın sahibi olan Allah Celle Celaluhu'nun adına, Allah'ın adına yemin edersin. Başka kimsenin adına yemin edemezsin. Edemezsin. Ölmüşlerinizi karıştırmayın yemin ederken. Çoluğunuzu çocuğunuzu karıştırmayın. Yok ölümü öp, yok bilmem ne yap, yok Allah'ını seversen iki gözün önüme aksın, bilmem kulağına top kaçsın, tövbe. Allah'ım ya Rabbim ya. Boş muhabbetlerle milletin kafasında karıştırmayın be kardeşim ya. Boş muhabbet bizde çok almış başını gidiyor. Bak hadis okuyacağım şimdi. Bak şimdi. İbn Ömer radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet edilmiştir. Bir gün İbn Ömer bir kimsenin Kabe hakkı için diye yemin ettiğini işitince. Adam ne demiş? Kabe hakkı için. E, Kabe kutsal mı arkadaşlar? Kutsal. Kıblemiz mi? Kıblemiz. E mübarek bir yer mi? E mübarek yer. E ne diyor? Kabe hakkı için. He, bak şimdi. Mevzu geliyor. Boş yere yemin edenler, yalan yere yemin edenler, her önüne gelene yemin edenler. İyi dinleyin bakalım burayı ne diyor? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Böyle yemin ettiğini işitince ona dedi ki Allah'tan başkasına yemin etme. Çünkü ben Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'dan şöyle işittim. Allah'tan başkasına yemin eden onu inkar etmiş ya da ona şirk koşmuştur buyurduğunu duydum diyor. Hadi bakalım. Kur'an çarpsın, ekmek çarpsın, otobüs çarpsın, metrobüs çarpsın, bilmem her şey çarpıyor mübarek. Bir gün çarpılacaksın hakikaten. Bir gün hakikaten çarpılacaksın. Allah belanı versin, Allah cezanı versin. Allah bir de cezanı versin. Ya cezanı da versin demiyor. Allah senin belanı versin, yemin ederim öyle bir şey yapmadım diyor. Lan bana niye beddua diyorsun? Öyle bizim millet öyle. Ölünü öpeyim diyor. Lan sen, sen niye ölmüyorsun? Beni niye öldürüyorsun? Ya millet kardeşim yeminle artık zirve yapmış. Bu yalan yere iftira atmak, yalancı şahitlik yapmak. Yalancı şahitlik. Aman ya Rabbi, ocaklar yıkılıyor, evler yıkılıyor, karı koca boşanıyor. Çoluk çocuk ortada kalıyor. Adam diyor on bin lira ver, sıkıntı yok. Her türlü yalan var bende. E yemin şekli ne? Neydi o? Bizim mahkemelerde şeylerde namusum şerefim üzerine and içerim. Geçerli mi? Geçersiz. E maalesef ne olacak arkadaşlar? Bizim memlekette maalesef askerimiz kutsaldır. Polisimiz kutsaldır arkadaşlar. Müslüman olarak. E ama sen bugün askerine, polisine kardeşim namusum, şerefim üzerine yemin ederim. Tamam, tamam biz adamlara namussuz demek tövbe aşağı be kella. Onlar bizim namusumuzu koruduğu için eyvallah. Ama kardeşim yani Kur'an ya bugün Trump başkan oluyor, İncil'e el basıyor. Biden başkan oluyor, İncil'e el basıyor. Efendime söyleyeyim Merkel başkan oluyor, el basıyor. İşte Macron her ne zıkkımsa İsrail'de, Amerika'sı, Fransa'sı, İngiltere'si adam başkan olurken böyle yemin ediyor. Bizim Müslüman memlekette, mecliste işte vatanın birliğine, bayrağın diline eyvallah kutsalımız, ona bir şey demiyorum da kardeşim. Bilmem neyin üzerine and içerim. Allah kabul etsin. Hiçbir hükmü yok Allah indinde. He, bizim anayasamıza göre, neyse bizim demeyeyim de Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasasına göre geçerli mi onlara göre? Geçerli, bana ne? Beni alakadar etmez. Ama bir daha söylüyoruz kardeşim. Biz bugün Müslümansak Allah rızası için konuşuyoruz. Ağzımızdan çıkan kelamlara dikkat edin. Boş yere yemin etmeyelim. Bunu çok yapıyoruz. Vallahi bir de vallahi diyor. Vallahi ne ya? Vallahi, vallahi, vallahi. Vallahi diye bir şey yok. Vallahi. Sen orada Allah Celle Celaluhu adını eksik okuyorsun. Vallahi diye bir şey yok. Vallahi billahi tallah. Vallahi billahi tallah. He. Vallahi billahi tallahi. Allah Celle Celaluhu. İşte gerçek Müslümansan kardeşim. Zaten senin ağzından çıkan kelam bellidir. Zaten sen güvenilir biriysen sen, senden yemin istenir mi? Ya mübarek ben duyuyorum. Bazen de duyuyoruz. Ya mübarek tam yemin etmene gerek yok. Tamam inanıyorum kardeşim ya. Tamam kardeşim diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın lakabı ne? Muhammedül Emin. Anlattık Kandil sohbetinde. Müşrikler onu öldürmeye niyetlendiği halde bile emanetleri ona veriyorlardı ya. Öldürecekler ya ama diyorlar al sende kalsın.
Niye? Güvenilir. Bugün kimse kimseye güvenmiyor. Adam diyor ki mesela bir yere gideceğim. Ya diyor işte memlekete gideceğim diyor, parayı diyor emanet edecek adam bulamıyorum. Ya mübarek anam baban. Oo, en başta onlara güvenmiyorum. Mübarek abin Allah onun belasını versin. Lan hanımına ver. Hanım mı? Aman ya Rabbi diyor. Allah selamet versin diyor. O beni dolandırır diyor. Ne hale gelmişiz? Ne hale gelmiş? İşte bunlar nereden başlıyor? Boş yere, yalan yere yeminden. Zamanda yemin ediyor, yemin ediyor. Yemininde durmuyor, sözünü vermiyor. E peki adam tamam bunu mesela şimdi bir tane fetva verelim. Fetvayı ben vermiyorum ama verilmiş fetvayı veriyorum. <laughs> Tövbe estağfurullah. Fakih değiliz yani. Sen dedi ki vallahi yarın misal sana on liranı getireceğim. Şimdi yarın oldu. E getiremedin ama niyetin getirmek miydi? Getirmekti. E ne yapacağız? Üç gün oruç tutacağız. Bak İslam ne güzel. Samimi olarak yemin edip yeminini tutamayana üç gün oruç kafi. Ya bizim millet acayip. O üç günü diyor bir sene yaysam olur mu? Ya Allah için be. Ya bir halt ettin. Bari üç gün oruç tut. Bir kapat onu, bir ört. Ört ya da on tane fakire yemek yedireceksin kardeşim. Ne diyeyim sana şimdi? Rabbim bizi yalancılardan eylemesin amin. Amin. Rabbim söz verip de sözünde durmayanlardan eylemesin amin. Amin. Müslüman sözünde duracak. Sözünde durmayan münafıktır. Münafıklık alameti vardır. Münafık Ebu Cehil'den aşağıda yanacak. Firavundan aşağıda yanacak. Karun'dan aşağıda yanacak. E daha ne sayayım sana be kardeşim ya? Kendine güvenmiyorsan yemin etme. Kardeş söz vermeyeyim. Bunu söz vermeyeyim. İnşallah halledeceğim. Ama bizim millet ondan sonra ne diyor? Ha, inşallah desen kesin olmaz. Ha, bak inşallah bile ne hale gelmiş. Hoca hoca bu işler inşallah maşallah olmaz. İnşallah ne demek? Allah dilerse demek. Yani Allah'ın dilemesiyle falan bu iş olmaz. Estaizu billah bismillah. İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kun feyekun. Allah Celle Celaluhu bir şeyin olmasını murad ederse o şey sadece kun yani ol der. Ve o şey oluverir. Oluyor muymuş? Oluyormuş. Evet arkadaşlar. Ağzımızdan çıkan kelamlara dikkat edelim. Yoksa Allah Celle Celaluhu bizi mahveder ve şirktir yani bu. Dikkat edelim. Evet.